Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün Makarna Akademisi'nde taze makarna hamuru yapmayı göstereceğim ve daha sonra bir tane de klasik reçetemizi yapacağız. Onu daha sonra anlatacağım. Klasik İtalyan makarna hamurundaki üç tane ana malzememiz var aslında. Bir tanesi un, bir tanesi semolina veya Türkçe'de irmik dediğimiz ama bizim piyasadaki irmiklerden daha ince bir irmik, bunu unutmayalım. Ve yumurta. Bu üçünü kullanarak güzel, zengin bir hamur yapacağım. Burada sadece yumurtanın sarılarını kullanacağım. Birkaç tane farklı e, makarna reçetemiz var tabii ki. Bugün yapacağım yumurta sarısı çok olan reçete. Yumurta sarısının çokluğu ne sağlıyor bize? Daha zengin, daha aromatik ve daha güçlü bir makarna hamuru sağlıyor açıkçası. Renk olarak da daha sarı olacak, göreceksiniz. Öncelikle unumuzu eliyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Unun içinde kalan parçacıklar varsa, başka malzeme varsa bakın gördüğünüz gibi burada kaldı. Bunları kullanmak istemiyorum hamurumun içinde. Pürüzsüz bir hamur istiyorum çünkü. Bunları bu sayede elemiş oldum. İrmiğimizi de koyuyoruz. İrmiği de elemeye gerek yok ama isterseniz eleyebilirsiniz. Onu da unla güzelce karıştırıyorum. Bir de tuz ekleyeceğim. Bir tutam kadar hamurumuza lezzet versin diye. Tuzumuzu da karıştırdıktan sonra güzelce bir havuz açıyorum ortasında. Şöyle büyük, biraz büyük bir havuz yapacağım çünkü on tane yumurtanın sarısını kullanacağız. iki yüz elli gram unumuz ve semolinamız var toplamda. Burada da yüz yetmiş beş gram un, yetmiş beş gram semolina kullandım. Yumurta sarılarını koyacağız. Önce yumurtanın akıyla sarısını tabii ki ayırmamız gerekiyor. Yumurta beyazlarını da tabii ki çöpe atmıyoruz. Başka bir reçetede değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, onuncu yumurtamızı da kırıyorum. onuncu yumurta sarımızı da ekliyorum hamurumuza. Şimdi öncelikli olarak her zaman yemek yaparken yaptığımız gibi bütün malzemelerimizi önceden hazırlıyoruz. Mise en place'ımızı, ön hazırlığımızı yapmış oluyoruz ki bunun için de neye ihtiyacımız var? Bir çatala, hamur kazıma aletine. Başka da çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Burada tabii ki bunu bir makinede de yapabiliriz. Hamur makinesine atıp orada çevirerek de yapabiliriz. Ama ben bugün size geleneksel yöntemle yapmayı göstereceğim. Çünkü bunu öğrenmek önemli. Ayrıca da açıkçası böyle yaptığınızda hamurun kıvamını daha iyi kontrol edebiliyorsunuz. Makinede kaçırabilirsiniz, fazla çevirebilirsiniz. Daha önce de bahsetmiştim. Burada amacımız undaki gluteni ortaya çıkarmak, biraz kırmak ki hamurumuza hafif bir lastik, elastikiyet versin. Ama çok fazla çırparsak da çok fazla süneceği için istemediğimiz bir sonuç elde edeceğiz. O yüzden elle yapmak çok daha garanti bir sonuç ve çok daha lezzetli oluyor bence. Tuzumuzu da koymuştuk. Önce yumurtaları çırparak başlıyorum, yumurta sarılarını. Güzelce bir bulamaç haline gelene kadar Bazı reçetelerde e, zeytinyağı da eklenebiliyor. Bazı reçetelerde süt eklenebiliyor. Evet, güzelce yumurtalar karıştırdıktan sonra şimdi çatalımın ucuyla yavaş yavaş unla yumurta sarısını karıştırıyorum. Burada direkt bütün unu aynı anda karıştırmıyorum fark ettiyseniz. Eğer öyle karıştırırsak bir anda katılaşacak ve çalışmamız zor olacak. Bu şekilde çok daha iyi unla yumurtayı yedirerek güzel homojen bir hamur elde edeceğim. Şimdi biraz daha havuzu küçültelim. Devam ediyorum. Güzel sarı bir renk elde edeceğiz. Pürüzsüz bir hamurumuz olacak. Hafif sert ve taze makarnanın en güzel yanı da çok hızlı pişmesi. Yaklaşık iki üç dakikada hemen pişiyor. Biraz sonra zaten yaparken de göreceksiniz. Artık bakın hamur iyice toplanmaya başladı. Şimdi çatalı güzelce temizliyorum. Hamur sıyırma aparatıma geçip artık bütün unu güzelce karıştırıyorum yumurta sarısıyla. Evet, iyice artık karıştığından emin olduktan sonra bu aleti de bırakıp artık yoğurmaya başlayacağım. Avucumun içini kullanıyorum. Özellikle şu kısmını. Şöyle vücudumun ağırlığını bastırarak hamuru güzelce yoğuruyorum. Demin dedim glutenin hafif kırılmasını istiyorum ki güzel bir kıvam versin hamurumuza. Evet arkadaşlar, hamurumuz gayet güzel kıvama geldi görüyorsunuz. Şu çatlaklardan kurtulmak için biraz daha artık düzeltme yoğurmaları yapıyorum. Yoğurma işlemi bitti. Burada size şimdi kesip göstereceğim iç tarafının da nasıl olduğunu. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hiç hava kabarcığı kalmadı. Güzel homojen bir hamur elde ettik. Kıvamı tam istediğim gibi. Ama tabii daha işimiz bitmedi. Daha doğrusu yoğurma işimiz bitti. Ama dinlendirmemiz gerekiyor hamurumuzu. Güzelce bir streç filme saracağım. Buzdolabında yaklaşık bir saat beklettikten sonra çıkartacağım. E, hamuru açıp kesip daha sonra reçetemizi yapacağız. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuzu dinlendirdik. Güzel gördüğünüz gibi streç filme sarıp buzdolabında yaklaşık bir saat beklettikten sonra artık hamuru açmaya başlayabilirim. Tabii hepsini bir anda açamayacağımız için bunu şimdi küçük bezelere ayıracağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamurumuz oldu. Kullanmadığımız hamurumuzun üstünü kapatmayı unutmayalım. Tavuk bağlamasın.
Makinemizi aldık tertemiz. Biraz fazladan irmik aldım, semolina. Un yerine irmikle hafif yapışmasın diye. Bunu yapmamın sebebi pişirirken de anlatacağım ama hemen bahsedeyim. Şimdi bunu açarken tabii ki unla yapsaydık eğer un yapışacaktı etrafına ve haşladığımız zaman etrafında bir tabaka oluşturacaktı. Bunu istemediğim için irmik kullanıyorum. Çünkü kaynar suyu attığımız zaman irmikler dökülecek, üstünden yapışmayacak. Şimdi önce makinamızın iyi tanıyoruz. Şimdi bazı makinalarda numaralar burada vardır, göreceksiniz. Yani bütün makinalarda var hemen hemen. Bazıları birden başlıyor, ona kadar inceliyor. Kimisi de ondan başlayıp bire kadar. Ona dikkat edelim. En kalın olan kısmı ayarlıyoruz merdanemizi. Hamuru biraz elimle inceltiyorum. Makineye girecek kadar. Daha sonra yavaşça, yavaş hareketlerle. Hamuru da burada dikkat edeceğimiz şey, makineyi kullanırken e, hamuru kesinlikle alttan çekmeyeceğiz, üstten de bastırmayacağız. Makinenin kendi hareketine bırakacağız. Bakın yavaşça. Ve fark ettiyseniz aynı kalınlıkta iki kere çektim. Bu hamurumuzun düzgün olması için önemli. Ve on numaradan başladık. Şimdi sekize düşürdüm numarayı. Orada da iki kere iki kere yapacağım. Biraz zahmetli bir iş ama iyi bir iş yapmak istiyorsak zahmetli olmak zorunda arkadaşlar. Yani çok daha hızlı da yapabilirsiniz. Ama sonucu da ona göre daha kötü olacaktır. O yüzden sabırla güzel bir iş yapıyorsak bunu sabırla yapmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi zaten hamur çok güzel gözüküyor. Biraz daha inceltiyoruz. Arada biraz da semolina koyuyorum yine. Makineye de yapışmasını istemiyorum hamurun. Ve artık en ince kısmından çekeceğim. Evet, istediğim hale geldi. Şimdi bunu biraz küçültelim, çalışması kolay olsun. Yine altına biraz semolina, üstüne de bu şekilde diğerlerine devam edip yapacağım. Evet arkadaşlar, hamurları açtık. Burada yine üstü kapalı bir şekilde e, dinlendirdim biraz. Şimdi keseceğim. Makineyle de kesebilirdim. Makinede iki tane kesme aparatımız var. Biri daha çok linguine, biri daha çok tagliatelle gibi. Ama biz bugün fettuccine yapacağımız için elle keseceğim. Hem de elle kesmeyi de göstermiş olacağım. Hamurlarımız burada. Makineden çıktığı zaman kenarları çok düzgün olmadı. O yüzden bıçağımla önce bir kenarlarını düzeltiyorum. Ee, daha eşit Makarnalar kesebilmek için. Şöyle hafiften biraz tıraşladım. Şimdi artık fettuccine kesebilirim. Güzel ölçümüzü alıyoruz. Keskin bir bıçakla düzgün bir şekilde kesiyoruz. Burada hepsinin eşit olduğuna demin de dediğim gibi dikkat ediyoruz. Hem boylarının hem kalınlıklarının. Evet, bu, bu şekilde gördüğünüz gibi hepsi aynı kalınlıkta ve boyda. Güzel irmikle de buladık ki yapışmasın. Kenara koyuyoruz. Hemen diğerlerine kesmeye devam ediyorum. Evet, son hamurumu da kestim. Ee, güzelce hepsini e, buraya diziyorum. Hafiften yine semolina koyuyorum üstüne. Şimdi burada e, iki tane seçeneğimiz var. Bir tanesi makarnamızı pişirmek, bir tanesini de daha sonra pişirmek için saklamak. Saklamak için ne yapıyoruz? Restoranlar için tabii ki profesyonel ortamlar için bahsediyorum. Eğer günlük yapmıyorsanız makarnayı, yani uzun süre kullanacaksanız en doğru yöntem porsiyonlayıp buzluğa atmak. Yani dondurmak eksi on sekizde. Sipariş geldiği zaman da direkt donuk bir şekilde kaynar suya atıyorsunuz ve üç dakikada hazır oluyor. Ama günlük ben yapmak istiyorum derseniz de o zaman buzluğa koymayıp artı dört derecede saklıyorsunuz ve günlük tüketip ertesi gün yeniden makarnayı yapmanız gerekiyor. Bunun sebebi de çiğ yumurta kullanıyor olmamız. O yüzden buna çiğ yumurta muamelesi yapmak zorundasınız. Yani oda sıcaklığında bırakırsak bakteriler çok hızlı bir sürede ürer ve kötü sonuçlara sebep olur. O yüzden ya artı dörtte bir gün saklayacağız ya da uzun sürede eksi on sekizde dediğim gibi porsiyonlayıp güzelce kapatıp hava almayacak şekilde streçleyip o şekilde buzlukta saklayabiliriz. Şimdi ben de buraları toplayıp yemek pişirme işlemine başlayacağım. Onun hazırlıklarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, artık makarnamızı pişirme aşamasına geldik. Malzemelerimizin ön hazırlığını yaptım. Bugün klasik bir reçete olan fettuccine alfredo yapacağız. Biraz hikayesinden bahsedeyim. bin dokuz yüzlü yılların başlarında buluyor. Zaten bulan kişinin ismi de Alfredo. Restoranın adı da Alfredo. Kendi adı Alfredo. Bu sosu yaratıyor ve çok popüler oluyor zamanla. Özellikle de işte daha önce de bahsetmiştim, hani İtalyanların Amerika'ya göç etmesiyle beraber Amerika'da İtalyan mutfağı kültürü yayılıyor. Pizza, makarna gibi. Özellikle makarnada. Daha sonra da Amerika'daki şefler Alfredo sosu yaparken krema kullanmaya başlıyorlar. Aslında orijinalinde sosun sadece tereyağı ve parmesan peyniri var. Oysa ki tabii bunu yapmak daha maliyetli ve zor olduğu için krema kullanmaya başlıyorlar ve günümüzde genelde bütün restoranlarda krema kullanarak yapılıyor diyebiliriz. Ama tabii ki orijinal reçetesini yapan restoranlarımız da var. Ben de bugün size orijinal reçeteyi yapacağım. Bir de genelde fettuccine Alfredo'nun yanına ekstradan bir malzeme ekliyoruz. İşte tavuk olabilir, karides olabilir, et olabilir. Ben bugün mantar kullanacağım. O yüzden önce mantardan başlıyorum. Mantarları doğradım. Ee, biraz sarımsak, kekikle soteleyeceğim. Daha sonra tavayı hafiften ısıttım. Zeytinyağı biraz, bir parça da tereyağı.
Hep soteleme işlemi yaparken genelde bunu yapıyorum zaten. Ve sarımsakla başlıyoruz. Çok fazla yağ yanmadan hemen sarımsağı ekliyorum. Bu mantarımızı lezzetlendirmek için. Diğer videolarda bu konular üzerinde geçmiştik hatırlarsanız soteleme, pişirme tekniklerinde. Evet, güzel bir ısıya ulaştı. Kekik atacağım, taze kekik. Şöyle iki dal kadar yine tavayı lezzetlendirmek için. Ve doğradığım mantarları da ekliyorum. Mantarları öldürmeden, çok fazla böyle parçalamadan güzel kızgın bir tavada kekik ve sarımsak, biraz da zaten karabiber, tuzla harika olur. Tuzu sona doğru atmayı unutmayalım. Karabiberi de ekliyorum. Evet, önce şu kekikleri alayım. Onlar görevini yerine getirdi. Mantarları da bir on on beş saniye daha soteledikten sonra alacağım. Şimdi mantarları kenara alıyorum. Tavada daha fazla pişmesini istemediğim için kenarda bekleteceğim makarnayı pişirirken. Evet arkadaşlar, e, suyu getirdim, kaynıyor. Hemen üstünden geçelim. Haşlarken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle bir kere kaynar bir suyumuz olacak. Bunu unutmayalım. Onun dışında tabii ki tuzumuz olacak. Tuzu genelde kaynadıktan sonra atıyoruz. Çünkü eğer önceden atarsanız biraz geç kaynayacak suyunuz. O yüzden sonradan atmakta fayda var. Makarna haşladığımız suyun tadının deniz suyu gibi tuzlu olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü fark ettiyseniz makarnanın hamurunu yaparken çok fazla tuz koymuyoruz. Çünkü hamurun kıvamını bozduğu için. O yüzden bütün tuzu sudan alacak. Şu anda tam güzel kaynama noktasında tuzumuz da eridi. Artık makarnamızı atabiliriz. Bundan sonra biraz seri olacağız. Çünkü dediğim gibi taze makarna piştikten sonra uzun süre bekletme şansımız yok. Hemen kaynar suya makarnayı bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok az e, tabii ki ısıyı düşürüyoruz soğuk bir şey koyduğumuz için. E, burada hemen ocağın altını tekrar açıyorum ki o kaynama şeyi yok olmasın diye. Bunlara dikkat edelim. Küçük püf noktaları. Çok fazla tabii ki taze makarna kırılgan. O yüzden çok fazla karıştırmıyoruz ya da karıştıracaksak çok hafif hareketlerle, nazik hareketlerle yapıyoruz bu işlemi. Yine tabii ki profesyonel ortamlarda yoğun makarna servisi olan yerlerde makarna pişiriler olacaktır. Sepetle bir fritöz gibi düşünün. Ee, o şekilde de pişirmek tabii ki daha kolay restoranlarda. Evet arkadaşlar, makarnamızı yaklaşık iki iki buçuk dakika haşladık. Ocağı kapatıyorum. Haşlanan makarnaları bir tavaya alıyorum.
Bu arada makarnamızın suyunu değerlendirmeyi unutmayalım. Şu anda güzel protein değeri yüksek, lezzetli bir suyumuz var. Zaten bu sosta da bu sudan kullanacağım. Şimdi göreceksiniz. Başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Şimdi sıcak makarnamızın üstüne hemen tereyağı ekliyoruz. Dediğim gibi orijinali tereyağlı. Günümüzde ama herkes krema kullanıyor. Daha kolay yapması. Güzel tereyağı karıştırıyoruz. Yediriyoruz makarnanın içine. Tereyağının iyice eridiğinden emin olacağız. Bu arada ocağın üstünde yapmıyorum farkındaysanız. Makarnanın sıcağıyla. Eğer çok soğursa bu güzel haşladığımız suyun buharından faydalanabiliriz. Şimdi parmesan da ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz tekrar. Parmesan da sıcaklıkla beraber eriyecek. Güzel bakın sos kıvamı olmaya başladı. Hemen burada işte makarna suyunu devreye sokacağız. Biraz makarna suyuyla iyice tereyağı ve parmesanın eridiğinden emin olacağız. Şimdi daha önceden sotelediğimiz mantarları da içine ekleyeceğim. Mantarın suyu varsa onu almayalım tabii ki. Son olarak biraz daha parmesanla bitireceğim. Evet, şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Ortalığı toplayıp hemen tabağımızı yapacağız. Mantarların geldiğinden de emin oluyoruz. Biraz da üstüne dekor amaçlı parmesan koyacağım. Evet, birkaç parça da kekikle bitiriyoruz. Fettuccine Alfredo'muz hazır. Kısaca üstünden geçiyorum. Neler yaptık? Önce hamurumuzu açtık. Güzel semolina unla. Sonra kestik. Biraz beklettik. O sırada e, sosumuzu yapmaya başladık. Önce mantarları soteledim. Biraz sarımsaklı kekikle. Daha sonra ne yaptık? Haşlanmış makarnamızı tavaya aldık. Tereyağı ekleyip tereyağı makarnanın ısısıyla erittik. Parmesanı da ekledik. Aynı şekilde onu da ekledik. Kıvamı verdik. Sonra birazcık da makarna suyundan ekledik. Zaten gördüğünüz gibi kıvam aldı. Eğer bekletirsek göreceksiniz iyice donacaktır. O yüzden bekletmememiz gerekiyor. Hemen servis etmemiz gerekiyor. Bugünkü videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.